İyi günler Şebnem Hanım. Nasıl yardımcı olabilirim? Ya ah be Şebo. Nasıl buldular beni? Nasıl buldular beni? Dedin ki cinayet yok, ceset yok, her şey dedim sana. Ben buradayım, böyle yaptım. Ben buradayım, ben buradayım. Sen yok. Ne olacak şimdi? Kazacaklar toprağı, bulacaklar beni. Ağzım burnum dümdüz. Burnum düşmüş, leş gibi de kokuyorumdur şimdi. Ne oldu şimdi? Ben burada mutluydum. Sana da takacaklar kelepçeye gideceksin. Kodese. Kendin de yaktın, beni de yaktın. Ben burada ne kadar mutluydum. Kim bilir şimdi beni nereye götürecekler, nereye gömecekler? Güzeldi buranın manzarası. Hep yediğim önümde, yemediğim arkamda Şebo. Of. Dedim sana ama. Hiç laf dinlemiyorsun ya. Ah. Güzeldi burayı, seviyordum ben burayı.
Antrenmanda tam gol atacaktım, düştüm ya. Berk yine bana güldü.
Düşmüşsün komik.
Aa, uğraşmayın canım oluşumla benim. Çok büyük futbolcu olacak o, çok.
Baba, sence benden büyük futbolcu olur mu?
Yani yetenek var. Ama hafta sonu babaannede 2 gün antrenman yaparsan pazartesiye bomba gibi olursun.
Hayatım.
Aa, hayatım ben de sana şimdi onu söyleyecektim. Hafta sonu çiftlik evine gidiyoruz.
Oley!
Aa yok yok yok. Biz anneyle baş başa gidiyoruz. Siz babaannedesiniz. Okul var gençler.
Hı.
İyi misin sen? Ne oldu?
İyiyim ya. Bir şey yok. Biraz boğazım ağrıyor ondan.
Hı. Akşam yatmadan takviye alalım, unutma.
Hı hı.
Hayatım ne çiftlik dedin anlamadım ben.
Aa, ani oldu evet. Yani yemekte konuşuruz diye aramadım seni. Bugün Mesut Bey resmen kendini davet ettirdi. Şu meşhur Melisa Mesut çiftini bir de çiftlik evimizde ağırlayalım bakalım.
Mesut. Ne gerek var anlamadım. Neyse hadi aşklarım. Bittiyse hadi odanıza. Hadi bakalım. Ödevler var. School night bugün unutmayın. Odanıza hadi.
Gel biz ödevlerimizi yapalım.
Tamam.
Onurcuğum anlamadım onca iş güç okul arasında ne alaka çiftlik evi?
Ya hayatım hani <laughs> Bir iki gün bir yerlere kaçalım dedik. Ya bunaldık. Bak gerçekten Mesut Bey'in fikriydi bu. Bizimle bir araya gelmek istiyorlar. Aa, yapma böyle Şebnem. Asma suratını. Bak sabah helikoptere atlayıp gideceğiz hemen, tamam mı? Seni hiç yormayacağım. Ha, personeli arayalım da toparlansınlar.
Hayatım benim bir sürü işim var. İnan bak dernek işleri var. Çocukları bırakmak istemiyorum ayrıca.
Ha, 2 günden bir şey olmaz. Hem annemi de aradım. Çocuklar onda kalacak deyince sevinçten havalar uçtu.
Ay yok Onur, hayır ben hazırlanamam sabaha. Evdeki işlerim bile bitmedi inan.
Ya ben sevgilimle 2 gün bir yerlere gidemeyecek miyim ya? Ha? Ha? Ben bak zaten işten güçten kafamı alamıyorum. Zar zor ayarladım. Hadi ne olursun bak OYUNBOZANLIK YAPMA. Bak söz verdik. Ayıp olur.
İyi gideriz tamam.
Çok keyifli olacak bak.
Yarın mı? Nasıl ya?
Öyle oldu işte. Ben normalde böyle doğaçlama hareket etmem. Kafam karışık.
Resmen Allah verdi iki göz durumu. İnanmıyorum ya. Peki kimden çıktı bu fikir tam olarak?
Niye soruyorsun?
Ay boş ver niye sorduğumu söylesene.
Melisa ben bu konulardan gerçekten çok sıkıldım. Gideyim en iyisi.
Hayır tamam tamam. Gitme gitme. Kahvemizi içelim. Ben anladım galiba. Onur seni kıskandı. O yüzden sana meydan okudu. Doğru tahmin mi?
Sizin ikinizin arasında ne geçiyor? Nereden anladın?
Ay boş ver ne geçtiğini ama bu Lüfer Partisi var ya süper oldu gerçekten.
Ama bu neşen beni çok şüphelendiriyor şu an. İkinizin arasında ne geçiyor umurumda bile değil ama bu denklemde Şebnem Hanım zarar görmemeli.
Ay herkes bana Şebnem'i koruyor ya. Kimsenin beni düşündüğü yok. Burada her şey elinden alınan benim. Bütün hayatı mahvolan benim, tamam mı?
Sakin. Karşımda Onur Bey yok, değil mi?
Ha Onur ha sen ne fark eder? Hepiniz aynı değil misiniz? Böyle vefakar, cefakar, kutsal anne gördüğünüzde direkt yelkenler suya iniyor. İçinizdeki şövalye ortaya çıkıyor hemen.
Neyse ben nazar yerim diye düşünmüştüm. Sen nutuk tercih ettin. O da olur.
Onu Şebnem'i bana savunmadan önce düşünecektim. Bu arada Sen bu oyuna kendini iyice kaptırdın, farkında mısın? <laughs> Böyle Onur'la itişip kakışman, ona meydan okuman falan acayip hoşuma gitti.
Madem girdik bu toplara, hakkını verelim değil mi?
Ben bu Mesut'u çok sevdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.